Her an e, az önce yazdım. Düzeltmesini de yaptım bu şiirin. Bazı yerleri de değiştirdim de düzelttim biraz. Bakayım nasıl yazmışım. Ruh ise hesap verecek, beden bir emanettir. Yorumda bekliyorum YouTube'da. Kalp Hakk'a teslim olmuşsa sahibine uçuyor. Ben bunu müzikli okuyayım, belki hoşlarına gider bestecilerin, beste yapar diye. Kalp Hakk'a teslim olmuşsa sahibine uçuyor. Amelin her anı vardır ebediye hazırlar. Dünya amel ile özü özüyle yüzleşiyor. Ruh ise hesap verecek. Beden bir emanettir. Her şeyin sahibi odur. Yalnız ona dönülür. Sevdası yüreğimde, sevdası yüreğimdedir. Bil ismi gönlümdedir. Ruh ise hesap verecek, beden bir emanettir. Gökçeoğlu der ki sana bu canda kurban olsun. Senin sevdana gönülden ben de hepten yanmışım. Ben seni ansız andıkça dolar ağlar gözlerim. Ruh ise hesap verecek, beden bir emanettir.
Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun hepiniz.